İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi İş Cinayetleri raporunu yayınladı. Rapora göre Eylül ayında en az yüz elli yedi işçi alınmayan önlemler nedeniyle yaşamını yitirdi. Yılın başından bu yana ise en az bin üç yüz elli dokuz iş cinayeti gerçekleşti. Yine rapora göre çocuk işçilik dört ila sekiz yaş arasında başlıyor. Bu yaşta mevsimlik tarım işçisi, çoban ya da sokakta mendil satan çocuk ölümlerine rastlanıyor. Mevsimlik tarım işçisi çocuklarda ve sokakta çalışan çocuklarda sekiz yaşından itibaren bir artış var. on on iki yaşlarda tekstil ve metalde çalışan çocuklar görünüyor. on üç on dört yaşlarından itibaren tarım, inşaat, sanayi ve hizmetlerde çalışan milyonlarca çocuk işçi var. Yılın ilk dokuz ayında on dört yaş ve altı en az yirmi bir çocuk, on beş on yedi yaş arasında ise en az otuz bir çocuk işçi yaşamını yitirdi. A K P'nin beceriksiz politikalarından dolayı iş yerlerinde denetim yapılmıyor. İşçilerimiz yaşamını kaybediyor. Bu ölümler kader değildir. Açıkça cinayettir. Okulda eğitim alması gereken çocuklar ise A K P'nin kötü ekonomi politikaları yüzünden maalesef çalışmaya mahkum bırakılıyor. Çocukların, gençlerin umutlarını, geleceğini karartan bu zihniyeti ilk seçimde mutlaka sandıkta göndereceğiz. Bizim iktidarımızda işçiler, emekçiler hak ettiği değeri görecek, denetimsiz, güvencesiz iş yerleri kalmayacak, denetlenecek. Çocuklar iş kapılarında değil, okul kapılarında olacak. İyi bir eğitim alacak, geliyor gelmekte olan.